Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış öğretici videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün orta koridorda oynuyorum. Ahri oynayacağım. Bir yandan da orta koridorun inceliklerinden bahsetmeye çalışacağım. Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde vadiye yansıtmayı başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bugün orta koridora gidiyoruz. Sizin isteğiniz üzerine bir de orta koridor rehberi yapmak istedim. Bunun için de Ahri uygun herhalde. Biliyorsunuz ben Ahri'yi pek sevmiyorum. Oynamıyorum da. Yani hoşuma giden bir şampiyon değil. Özellikle biraz uyuz oluyorum Ahri'ye. Çünkü karşımda çok oynanıyor. Belki de onun etkisidir. Ama böyle bir rehber için ideal bir tercih. Genelde herkesin sahip olduğu bir orta koridor olduğu için deneyelim dedik. Öncelikle arkadaşlar orta koridor oynarken bilmeniz gereken bir şeyler var. Hangi tür orta koridor oynuyorsunuz? Destekleyici orta koridorlar vardır. Koridor kabadayısı, 1v1'de paramparça eden orta koridorlar vardır. Dolaşan orta koridorlar vardır. Ve bunları kompoze şekilde uygulayan orta koridorlar vardır. Ahri mesela benim elimdeki Ahri dolaşan suikastçı bir orta koridor. Aynı zamanda koridorda da baskı kurabilirsiniz. Zed mesela koridor kabadayısıdır, dolaşır aynı zamanda. Bunun yanı sıra Orianna, Seraphine gibi orta koridorlar biraz daha destekleyici, takımın yapacaklarına katkı sağlayacak orta koridorlardır. Malphite de öyle mesela. Lan ne dayak yedik be. Çok uzaktan dürtüyor ama ben bu farkı kapatacağım yakın bir zamanda. Şu an onun benden güçlü olduğu zamanlardayız. Birazdan halledeceğim. Bu şekilde arkadaşlar hangi orta koridor olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Mesela ben Darius orta koridorda oynadım. Koridorda mesela paramparça ediyordum Yasuo'yu. Yasuo da bu arada koridorunu hızlı itleyip dolaşabilen bir orta koridordur. Haberiniz olsun. Aynı zamanda koridor baskısını kurup birebir de kan da çıkarabilir. Çok güçlüdür bu arada Yasuo. Eğer oynamayı biliyorsanız, nokta altını çiziyorum, mutlaka oynayın. Ama oynamayı biliyorsanız arkadaşlar lütfen. Yoksa takımınıza eziyete dönüşürsünüz yani. Bunun yanı sıra yapmanız gereken şeyler arkadaşlar minyon kaçırmamak. Elinizden geldiğince farm yapacaksınız ve rakibinize farmı aldırmamaya çalışacaksınız. Mesela siz bazen öyle anlar olacak ki rakibiniz minyon almaya gelecek. O an ona yeteneği atıp uzaklaştırmanız gerekecek. Bakın adam bana yapmaya çalışıyor şu an. Çok başarılı olamıyor ama deniyor yani en azından. Şu wave'i itledikten sonra base'e gideyim ben ya. Çok manam tükendi. Orta koridorda sürekli haritayı da izlemek zorundasınız arkadaşlar. Neyin nerede olduğunu, ne olup bittiğini sürekli görürseniz daha iyi reaksiyon gösterirsiniz. Master Yi muhtemelen baskın atacak. Yetişirsem ben de yardımcı olmaya çalışacağım ama bak adam hızlı atıyor baskını. Böyle biraz daha sakin olsa.
Çok kaynak harcadım. Kill de alamadık. Kötüydü ya. Benim base... Oha reis. Ne yapıyorsun? Ya şimdi küfür etsem hakkım da. Orta koridorunuz base'deyken baskın atıyorsun. Sonra geliyorsun bir de minyonunu alıyorsun. Yani bilmiyorum ya. Yanlış bir zamanda base atmadım bu arada. Şöyle bir durum var arkadaşlar. Arabalı minyon dalgası geldiğinde atacaksanız atın base. Mesela bakın şu an arabalı minyon var ya. Şu dalgada base atılabiliyor. Neden? Bu çünkü çok hızlı itlenmiyor. Çok hızlı itlenmediği için rakip onu itleyene kadar sen yetişmiş oluyorsun. Minyon kaçırmıyorsun. Eğer arabalı yoksa diğer minyonları çok hızlı itliyor rakibiniz. Bir anda sizin minyonunuz kuleye dayanıyor. Sizin almanız gereken minyon, hepsini kaçırıyorsunuz yani. O yüzden bakın core bir olaydan bahsediyorum. Eğer arabalı minyon dalgası gelmiyorsa şu an benim minyonlarım gibi atmayın. Base atmayın, kaybedersiniz. Ulan arabalıyı da kaçırdık. Muhabbet edelim derken arada kaçırıyoruz. <laughs> Neyse şunları toparlayayım hemen hızlısından. <clears throat> Çünkü para çok önemli arkadaşlar oyunda. Arada lag da giriyor. Güzel. Zorlayıcı <laughs> faktörler devam. Şimdi bir boşluk oldu. Dolaşabilirim ama dolaşmayabilirim. Şöyle bir charm tutturursak gidelim üstüne ya. Döveriz bunu. Öleceksin öleceksin. Yapma bunu. Kalkan aldı son anda. <laughs> Şanslı küçük çocuk seni. Gel bakalım buraya. İşte o yemişi almayacaktın. <laughs> Öyle her yemişe gidilmez aslanım. Şimdi sana hızlı bir base attırıp ben de şurayı daha itleyeceğim ya. Bunu da itleyeceğim ki bütün minyonları kaçırsın. Bakın mesela şu an base'e gidebilirdim ama adam minyonlara yetişirdi. Şunu da itleyeceğim şu minyon dalgasında. Adam bütün minyon dalgasını kaçıracak. Hiçbir şey alamayacak. Evet bakın base'den geldim. Yine arabalı dalgada gittim geldim. Rakibim ortalıkta gözükmüyor. Bir de arkadaşlar şunu unutmayın. Rakibiniz görünmüyorsa ortalıkta, midde değilse muhtemelen yan koridorlara yardım götürmeye gitmiş olabilir. Mutlaka takımınıza haber verin. Bakın yukarıda olay çıktı. Minimap'ten gördüm. Hemen olay yerine doğru gidiyorum. Priority'yi anlatacağım birazdan. Şu pozisyon bir geçsin. Gideriz üstlerine ya. Hadi yok. <laughs> Pazara gitti. <laughs> Ultiyi pazarlığa attı. <laughs> Yok buradan bir şey çıkmayacak gibi ya. Şöyle bir charm ama yok, devam edemem ya. Bir base atayım. Şimdi de Fiora'dan baskın alıyoruz galiba. Ulan ben yardım götüreceğime millet bana yardım ediyor deli gibi. Şunları alayım abi. Yukarı çıkıyor Seraphine. Benim de yetişmem lazım ama ittirme önceliği adamda. Şunu hemen atacağım, geleceğim ben de oraya doğru. Ama yalnız kaldı o. Yalnız kaldı. Şöyle gölgelerden var mı? Tık.
Öldün abi. Güzel. İşte assassin bir mid lane oynuyorsanız, suikastçı bir mid lane oynuyorsanız arkadaşlar böyle gölgelerden bir anda rakibe çıkmanız lazım. Yoktan bir anda görüneceksiniz böyle, rakip manyak olacak. Olay budur. Şimdi gelen giden yok. Yukarısı baskı altında, muhtemelen ormancı oraya yardıma gidecek. Benim mide vurmamam için hiçbir sebep yok şu an. Güzel, aldım. Şimdi de çıkıyorum. Bakayım şu minyon dalgasını da itleyeceğim. Hızlısından şöyle tık tık. Şimdi size priority'yi anlatacaktım değil mi? Priority ittirme avantajı demek arkadaşlar. Mesela şu an gördünüz, minyon dalgamı ittirdim. Seraphine ise gelen minyonları karşılayıp onları kesmek zorunda. Ben aşağı doğru yol alabiliyorum, o alamıyor. İşte buna priority deniliyor. Öncelik manasına geliyor yani. Buna dikkat etmeniz lazım. İttirebiliyorsanız priority sizdedir. Gidip diğer koridorlara yardım götürürsünüz. Seraphine gelmeden, gelemeden. Yani karşınızdaki laner. Ama priority sizde değilse her zaman sizde olmaz ittirme avantajı. Bazen geç ittiren veya ittiremeyen bir şampiyon oynarsınız. O zaman da koridorlarınız bunu biliyor olması lazım. Düzgün oynuyor olması lazım. Buna dikkat ediyor olması lazım. Bak mesela bu herif açgözlük yaptı. Cezalandıracağız. Çünkü öyle açgözlük yapamazsın yani. Beni görmüyorsun, ormancıyı görmüyorsun. Kör göze gitmişsin, kuleme vuruyorsun. Yani yapamazsın abi bunu. Bunu yapamazsın. Master, iliğimi sömürdün ya. Oğlum sen salak mısın, deli misin, nesin? Gitsene lan. Manyak herif. Aldın bütün minyon. Ne istiyorsun daha anlamadım ki. Evet, burayı yine itleyeceğiz. Bakın minyon dalgamdan asla vazgeçmiyorum. Mid kulemden asla vazgeçmiyorum. Unutmamanız gereken bir faktör var arkadaşlar. Mid kulesi, tekrar tekrar söyledim, yine söylüyorum. Oyunun yegane dikkat edilmesi gereken faktörlerinden başta gelenidir. O kadar önemlidir ki mid ilk kulesi. Ne kadar geç düşerse o kadar haritada baskınız yüksektir. Bakın biz çok daha rahat hareket ediyoruz rakibe göre. Çünkü mid kulemiz var, onların yok. Belki şu Mundo'ya keseriz ya. Hı? Şöyle bir charm. Süper. Biraz gereksiz oldu ulti ama attık işte ya. Güzel. Bakın şu an domine ediyorum diyeceğim anda <laughs> Seraphine biraz kaynak verdi bizim takım. Nasıl başardılar anlamadım ama vermişler. Ben hemen mid'e yetişeyim. Ashe mid kulesini istiyor muhtemelen. Bir nişancı mid kulesini çok hızlı alır arkadaşlar. Yani düz vuruşlarıyla çok ciddi hasar çıkarttığından dolayı özellikle oyunun geç safhasında kule almak çok büyük bir görev haline gelmiyor nişancılar için. Draven da gelmiş burada bana yardımcı olmak adına. Şu minyonu alayım Draven, o sana yaramaz abicim. Çift balta güzel. Sevdim taktiğini. Şimdi burada belli ki bir şeyler olacak arkadaşlar. Yani bu aşikar yani. Görünen köy kılavuz istemez. Bir şeyler çıkacak. Şöyle bir charm atalım. Biri gitti. Allah şeye oturduk. <laughs> Uzamamız lazım abi. Bir charm deneyeyim şöyle.
Bu beni öldürmeye gelecek. Öyle bir dünya yok. Şuradan eşe yüklenelim, o tek o öyle olmaz. Çam tuttu. Yok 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 yok. Sana şöyle hasar. <clears throat> Evet. <laughs> Ölmedim. <laughs> Devam etmemeliyiz ama. Bakalım burada bir şey yapabilecek miyiz abi? Gerçi Braum'a yetiştirsem ne bilmiyorum ama yine de atayım şunu. Yani azalıyor hiç yoktan ya. O kadar da tanky değilmiş Braum. Ben daha fazla bekliyordum. Bu indi. Devam var. Bu da tamam. Hatta devam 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 devam. Çok iyi. Ah, çarmım yok. Çarmım olsa direkt kafana çakmıştım da. Şurayı şöyle. Bakın mesela rakibin 3 elemanını kestik. Ormancılarını kesemedik galiba. Ormancılarını kessek direkt barona girebilirdik aslında. Böyle bir objektifler kovalayabilirdik. Şu an tutabilecek eş var. Fark ettiyseniz eş de ejdere doğru yönelmek istiyor. Ama ben ona müsaade etmiyorum şu an. Ben şu an ejdere gitsem de inanılmaz büyük bir hasar katkısı verir miyim vermez miyim bilmiyorum ama eşi orada tutmam aslında bir tık daha iyi arkadaşlar. Mid oynarken önemli faktörlerden bir tanesi de arkadaşlar oyun tarzınızı belirlemeniz. Mesela nasıl oynayacağınızı anlamanız lazım. Siz nasıl bir oyuncusunuz? Mesela ben bundan önce, yani Wild Rift'ten önce Arena of Valor oynarken mid oynuyordum yine ama olayım biraz şeydi. Ayaklarım sağlam yere bassın. Belli birkaç Power Spike'ı sağlayacak item alayım. Power Spike de güç patlaması demek arkadaşlar. Burada olay çıktı. Bakalım şöyle. Güzel hasar veriyorum da. Devamı var mı? Var var var. Aldık ya. Tamam. Güzel. Bakın savaşa girmiyorum. Adamlarla güreşmiyorum yani. Ah be, yine fail. Uzaktan uzaktan gereken hasar katkısını veriyorum. Olayım bu. Ha, ne diyordum? Daha öncesinde Power Spike'ı bekliyordum daha çok. O zamana kadar böyle ayaklarım sağlam yere bassın. Karşı mid lane'le çok uğraşmayayım. Gerekirse dolaşayım vesaireydi. Wild Rift'te ise birebir de daha fazla rakibin üstüne gideyim. Agresif oynayayım. Öldürebiliyorsam öldüreyim şeklinde oynuyorum. Açıkçası ikisini de tuttuğu yerler var. Biraz da şampiyonunuza göre oyun tarzınızı belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Nasıl bir mid lane olduğunuzu anlamanız gerekiyor. Önce hangisinin size daha iyi uyduğunu. Ona göre bu bağlamda zaten şampiyonlar da az çok belirginleşiyor. Onları da oynarsınız yani. Yan koridorlarınızın önde itlenmiş olmasından emin olun. Mesela ben çok hızlı haritada yer değiştirebilen bir orta koridorum. O yüzden gidip gelebiliyorum. Sen niye burada? Nasıl bir pusu lan bu?
Ben yakaladım seni. Yardım. Ah be, kesemedim. Geri gireceğim. Uf, mükemmel hook. Yemin ederim mükemmel hook Blitzcrank'ten. Tam adamına. <laughs> Bakın AD carry'yi çıkarttık aradan. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. Benim görevim AD ile AP'yi ortadan kaldırmak. Suikastçıyım ben. Bak bu da yürüyecek, yürüyecek. Gel buraya abicim. <laughs> Ben şu an görevimi başarıyla tamamladım arkadaşlar. AD carry'i indirdim. Seraphine'i indirdim. İki tane büyü ve fiziksel hasar kaynağını indirdim. Benim temel bir suikastçı olarak yapmam gereken nokta bu. Rakip şu an hasar çıkaramayacak. CC'leri var belki ama hasar çıkaramazlar. O yüzden bitirmeye çok yakınız. Bakalım. Ah, tutmadı ya. Çok dip gittik. Allah, çok dip gittik. Buradan çıkamam ya. <laughs> Ama buradan çıkamam belliydi. Arkadaşlar ben ölüyken rakip ormancıyı düşürmüşler. Amumu'yu düşürmüşler. Şu an aslında baron yapmamız lazım ama takımımda hiçbir beyin emaresi olmadığı için adamlar toplanmıyor. Yani değişik değişik şeyler yapıyorlar. Orada hatta bu ikisi bulut keserken Master Yi çalıda bekliyordu fark etseniz. Bir ormancı için yani sen suikastçı bir ormancı değilsin. Savaşa sonradan yetişip düz vuruşların herkesi öldürebilecek bir ormancısın. Neden bu kadar vakit kaybediyorsun? Mesela son 5 dakikadır ne yapıyorsun Master Yi? Neden? Ne yapıyorsun yani? Olayın ne senin abicim? Ben şunu yakalarım. Bakın yine hedeflerim belli. Ashe'le Seraphine benim hedefim. Bu ikisini indireceğim abi. Sana da bir tane. Gel. Tamam. Mükemmel. Bu abi. Ben bir suikastçı olarak bakın iki savaştır. Adamların temel hasar kaynaklarını indiriyorum. Ne kadar takımımda çok aptalca şeyler yapan arkadaşlarım olsa da yine de görevimi yerine getirdiğim için herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bu adamları öldürecek herifleri ortadan kaldırıyorum ben. Şöyle bir charm. Ah, tutmadı. Ben de mi sersemlemeyedim lan? Yok, burada kaybetmemiz için bir sebep yok ya. Kazanmamız lazım. Aynen. Burayı da alalım. Hızlısından iteliye iteliye. Haydi abi, haydi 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 bitiriyoruz. Güzel, GG. Evet arkadaşlar. Mid lane oynanış videomuz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi 27K'ya yakın bir hasar vurduk. Takımın en fazla hasar vuran, hatta oyunun en fazla hasar vuran şampiyonu biziz. Orta koridordan bu şekilde bir assassinle oyunu taşıyabilirsiniz. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Hoşçakalın.